Aşağıdakilerden hangisinde statik sürtünme yoktur? A. Kaymadan dönerek hareket eden bir otomobilin lastiği. Arkadaşlar kaymadan dönerek hareket eden otomobilin lastiğine, lastik bu tarafa doğru dönmek istediğinden dolayı yere bu tarafa doğru bir kuvvet uygular. Ee, bu cisme bu tarafa doğru bir sürtünme kuvveti etki eder. Kayma olmadığından dolayı bu statik sürtünmedir. Yerde itilen fakat hareket etmeyen bir koli. Arkadaşlar yerdeki bir koliyi ittiğimizde F kuvvetiyle, eğer bu koli hareket etmiyorsa buradaki sürtünme kuvveti statik sürtünmedir ve F kuvvetini dengeler. Büyüklüğü daima F kuvvetine eşittir. Yatay yolda kaymadan yürüyen bir çocuk. Arkadaşlar bunu da şu şekilde ifade etmeye çalışalım. Bir tane çocuk düşünelim. Ayağı bu şekilde. Diğer ayağını ileri doğru atsın. Burada biz yere yürürken geriye doğru bir kuvvet uygularız. Yerde bu uyguladığımız kuvveti dengeleyecek şekilde ok yönünde bir statik sürtünme kuvveti uygular bize. Bu halde burada da yine statik sürtünme vardır. Yatay bir masa üzerine bırakılan kitap. Bir kitabı arkadaşlar bir masanın üzerine bıraktığımızda bu cisme herhangi bir sürtünme etki etmez. Eğer biz bunu itersek ittiğimizi dengelemek için ters tarafa doğru bir sürtünme etki eder. O halde herhangi bir kuvvetin etkisine maruz kalmadığından dolayı burada bir statik sürtünmeden söz edemeyiz. Ahmet bir koliyi şekildeki gibi itmekte fakat hareket ettirememektedir. Koliyi etki eden sürtünme kuvvetinin büyüklüğünü hesaplayabilmek için. Arkadaşlar burada koli hareket etmediğinden dolayı statik sürtünme etkilidir. Statik sürtünme kuvveti ise bizim uyguladığımız kuvvet F ise daima bu kuvvetin büyüklüğü hareket etmediği sürece F'ye eşittir. O halde sürtünme kuvvetinin büyüklüğünü hesaplayabilmek için Ahmet'in koliye uyguladığı kuvveti bilmemiz yeterlidir. Doğru cevabımız A'dır. Burada arkadaşlar sürtünme kuvvetini K çarpı N'den hesaplamaya kalkarsanız e, burada bulacağınız sürtünme statik sürtünme kuvvetinin maksimum değeridir. Yani burada K çarpı N'i kullanamazsınız. Yatay sürtünmeli düzlemde durmakta olan sırasıyla M, M, iki M kütleli K L M cisimlerine eşit büyüklükteki F kuvvetleri şekildeki gibi uygulanıyor. Bu cisimlerden K durmakta. Evet arkadaşlar hemen şöyle yapalım. K hareket etmediğine göre K'ya etki eden sürtünme kuvveti statik sürtünmedir ve uygulanan F kuvvetini dengelemiştir.
L sabit hızla hareket etmekte. L de sabit hızla hareket ettiğine göre net kuvvet sıfır olmalıdır. O halde L'ye etki eden kuvvet de F'ye eşit olmalıdır. M hızlanmakta. M hızlandığına göre arkadaşlar M'ye etki eden sürtünme kuvveti F kuvvetinden daha küçük olmak zorundadır. Buna göre bu kuvvetleri sıraladığımızda F K eşittir F L büyüktür F M ilişkisini buluruz. Özdeş küplerden oluşan şekildeki X, Y, Z cisimleri tahta bir masa üzerinde kayarak hareket ediyor. Bu cisimleri etki eden sürtünme kuvvetleri arasındaki ilişki nedir? Arkadaşlar sürtünme kuvveti K çarpı N bağıntısından bulunur. Yani sürtünme katsayısına ve bir cismin yere uygulamış olduğu dik kuvvete bağlıdır. E, sürtünen yüzeyin büyüklüğüne bağlı değildir. Her bir küpün kütlesine M dersek burada X'in yere uygulamış olduğu kuvvet üç M G kadar. Y'nin uygulamış olduğu kuvvet de üç M G kadar. Bunlar özdeş olduğundan ve K'ları eşit olduğundan dolayı X'e ve Y'ye etki eden sürtünme kuvvetleri eşittir. Z'nin yere uygulamış olduğu kuvvet ise iki M G kadardır. Z'nin yere uygulamış olduğu kuvvet daha az olduğundan dolayı Z'ye etki eden sürtünme kuvveti daha azdır. Özdeş K L M cisimlerinin hareket yönleri ve K L cisimlerine uygulanan kuvvetler şekildeki gibidir. Cisimlerle mermer zeminler arasında sürtünme olduğuna göre yargılarından hangileri kesinlikle doğrudur? Arkadaşlar hemen sürtünme kuvvetlerinin yönlerini gösterelim. Bu K'ya etki eden sürtünme kuvveti, L'ye etki eden sürtünme kuvveti ve hareket yönüne ters olacak şekilde M'ye etki eden sürtünme kuvveti. Burada K L M'nin ivmelerini F net eşittir M A'dan yazarsak arkadaşlar, K'ya etki eden kuvvet, F kuvveti ve F K kuvvetini bilmediğimizden dolayı mutlak değer içerisinde F eksi F K eşittir M çarpı A K şeklinde yazılabilir. L'yi etki eden kuvvet ise F artı F K'dır arkadaşlar. Bu M çarpı A L. M'yi etki eden kuvvet ise sadece sürtünme kuvvetidir. Bunu da bu şekilde M A şeklinde yazabiliriz. Buna göre baktığımızda K'nın ivmesi L'ninkinden küçüktür. Arkadaşlar K'ya etki eden kuvvet iki kuvvetin farkı. L'ye etki eden kuvvet ise iki kuvvetin toplamı olduğundan dolayı L'ye daha fazla kuvvet etki etmekte. Yani L'nin ivmesi K'nınkinden daha büyüktür. ikiye baktığımızda K'nın ivmesi M'ninkinden büyüktür. Biz burada F eksi F K'nın e, sonucunu bilmediğimizden dolayı arkadaşlar bu konu hakkında kesin bir şey diyemeyiz. Örneğin e, F kuvveti F kuvveti iki F K'ya eşit olmuş olsaydı, bu halde buradaki kuvvet toplamda F olmuş olurdu, sürtünme kuvveti. Bu da M'ninkine eşit olabilirdi. Bu halde bunun hakkında kesin bir şey söyleyemeyiz. Son olarak L'nin ivmesi M'ninkinden büyüktür. Görüldüğü gibi L'yi etki eden kuvvet F artı F K, M'yi etki eden kuvvet sadece F M. O halde arkadaşlar L'ye daha fazla kuvvet etki ettiğinden dolayı bu ifademiz de kesin doğrudur. Bir öğrenci yatay bir yolda şekildeki yönde yürümektedir. Buna göre öğrenci bir ayağını ileri doğru uzatırken diğer ayağını etki eden sürtünme kuvvetinin yönü ve türü için aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Arkadaşlar biz yürürken yere geriye doğru bir kuvvet uygularız. Yerde bu kuvvete tepki olarak bir sürtünme kuvveti uygular. Yani yürürken bize etki eden sürtünme kuvveti bir yönündedir. E, bu kuvvet arkadaşlar burada kayarak bir hareket olmadığından dolayı oluşan sürtünme kuvveti statik sürtünmedir. Eğer kayarak hareket olursa kinetik sürtünme olur. Bu durumda doğru cevap B'dir. Yatay sürtünmeli düzlemde durmakta olan eşit kütleli K L cisimlerine eşit F kuvvetleri şekildeki gibi uygulanıyor. K cismi hareketsiz kalırken L cismi hızlanmaya başlıyor. Evet arkadaşlar, burada K hareketsiz kaldığına göre K'ya statik sürtünme kuvveti etki eder ve bu kuvvet F kuvvetini dengelemiştir. L'yi etki eden sürtünme kuvveti ise F'yi dengeleyememiştir. Bundan dolayı L bu tarafa doğru hızlanmaya başlamıştır. Buna göre K cismini etki eden sürtünme kuvvetinin büyüklüğü F kadardır. Bu doğrudur. L'nin ağırlığı F kuvvetinden daha küçüktür. Arkadaşlar bunun hakkında kesin bir ifade kullanamayız. K cismi ile yatay düzlem arasındaki sürtünme katsayısı L cismi ile yatay düzlem arasındaki sürtünme katsayısından daha büyüktür. Yargılarından hangileri kesinlikle doğrudur diye bakıyoruz. Arkadaşlar burada e, sürtünme katsayılarını hemen şöyle hesaplayalım. K'ya etki eden sürtünmenin L'yi etki eden sürtünmeden daha büyük olduğunu belirtmiştik. Peki K'ya etki eden sürtünme kuvveti K çarpı M G büyüktür K L çarpı M G. Buradan M G'leri attığımızda K'yı etki eden sürtünme katsayısının K ile yer arasındaki sürtünme katsayısının L ile yer arasındaki sürtünme katsayısından daha büyük olduğunu bu şekilde görürüz. Yatay sürtünmeli düzlemde durmakta olan bir cisim yatay doğrultuda uygulanan kuvvetle harekete geçiriliyor. Cismin ivme uygulanan kuvvet grafiği şekildeki gibidir. Başlangıçta cisim ve yüzey cilalanıp pürüzleri giderilseydi, yani sürtünme katsayısı azaltılsaydı, delta F ve teta değerleri için ne söylenebilirdi? Arkadaşlar burada dikkat ederseniz şöyle bir tane bir cisim alalım. Biz buna kuvvet uyguluyoruz ama hareket etmiyor. Ne zamana kadar? E, uygulanan kuvvet delta F oluncaya kadar. Demek ki buradaki delta F kuvveti sürtünme kuvvetidir. Sürtünme kuvveti de K çarpı N bağıntısıyla hesaplandığından dolayı buradaki K azalırsa delta F azalırdı. Şimdi grafiğin eğimine bakalım. Arkadaşlar burada grafiğin eğimine bakarsak, örneğin şuraya bakarsak buradaki kuvveti delta, e, buradaki kuvveti F net diyelim. Buradaki ivmemiz A. O halde F net eşittir M A bağıntısını kullanarak buradan bir sonuca varmaya çalışalım. Burada arkadaşlar tanjant teta grafiğin eğimi karşı bölü komşudur. Üstteki bağıntı da arkadaşlar A bölü F'yi de biz bir bölü M olarak yazabiliriz. Yani burada grafiğin eğimi tanjant teta sadece kütleye bağlıdır. Kütle değiştirilmediğinden dolayı teta açısı da değişmezdi.
Yatay sürtünmeli düzlemde durmakta olan bir cisme yatay doğrultuda kuvvet uygulandığında cisme etki eden sürtünme kuvvetinin uygulanan kuvvete bağlı grafiği şekildeki gibi oluyor. Buna göre bir iki bölgelerinde cismin hareketi için ne söylenebilir? Birinci bölgede sürtünme kuvveti ve kuvvet aynı oranda arttığı için cisim hareket etmez. Nereye kadar? Bakın tam buraya kadar. Çünkü burası statik sürtünmenin maksimum değeridir. Ve bizim de uyguladığımız maksimum kuvvet F ise statik sürtünme kuvvetinin maksimum değeri F'e eşit olduğunda da cisim duruyorsa durmaya devam eder ki cisim duruyor zaten. Bundan sonra uygulayacağımız kuvvetler statik sürtünme kuvvetinin maksimum değerinden daha büyük olacağı için cisim ikinci bölgede hareket etmeye başlar. Kuvvet olduğu için de hızlanmaya başlar. Yani burada ne yapacak? Hızlanacak. Ama birinci bölgede duracak. Cevabımız B seçeneğidir.